Sayın Ege Ordusu ve Garnizon Komutanım, Sayın Milletvekillerim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, protokolün değerli üyeleri, kıymetli İzmirli hemşehrilerimiz. Bugün elinde inanç, azim ve kararlılıktan başka hiçbir şey olmayan bir ulusun kendi kaderini yalnız ve ancak kendisinin tayin edeceğini bütün dünyaya benzeri görülmemiş bir zaferle ispat edişinin, özgürlük ve bağımsızlığından asla vazgeçmeyeceğini ilan edişinin yüz üçüncü yıl dönümü. İşgal edildiği gün Kurtuluş Savaşı'nı başlatan, işgalin bittiği gün koca bir ulusun Kurtuluş Savaşı'nı bitiren dünyadaki tek şehir İzmir'imizin kurtuluşu kutlu olsun. Bugün gururumuz ne kadar büyük, inancımız kurtuluş günü gibi zirvede olsa da dün yaşanan elim saldırıdan dolayı bir o kadar üzgünüz. Şehitlerimize Allah'tan rahmet, yüce milletimize ve ailelerine başsağlığı diliyoruz. Sayın Valim, programı arz ediyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşımız, Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın kutlama mesajının paylaşılması, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Sayın Cemil Tugay'ın konuşmaları ve kapanış. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk, aziz şehitlerimiz, ebediyete irtihal eden kahraman gazilerimiz ve dün elim saldırıda şehit olan polislerimiz anısına sizleri saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşımızı seslendirmeye davet ediyorum.
Ruhları şad olsun. Sayın Cumhurbaşkanımızın kutlama mesajını sizlerle paylaşıyorum. İzmir ilimizin düşman işgalinden kurtuluşunun yıl dönümünde vatandaşlarımıza tebriklerimi iletiyorum. İstiklal mücadelesi, vatanı canlarından üstün tutan, kahramanlıklarıyla tarihe mal olan tüm şehitlerimizin ve gazilerimizin emsalsiz fedakarlıkları, aziz milletimizin bağımsızlığına ve özgürlüğüne sahip çıkma kararlılığı sayesinde zaferle neticelenmiştir. Böyle kutlu bir anlayışla kadim medeniyetimizi mirası üzerine kurulan cumhuriyetimizi kazanımlarıyla korumak, yaşatmak, muasır medeniyetler seviyesinin üstüne çıkarmak, yeni başarılarla daha da güçlendirmek suretiyle geleceğe taşımak için büyük bir azimle çalışmaya devam ediyoruz. Bu inançla İstiklal Savaşımızın bütün kahramanlarını saygı ve rahmetle anıyorum. İzmir'in bu gurur gününü tekrar kutluyor, tüm vatandaşlarımızı en kalbi duygularımla selamlıyorum. Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanı. Konuşmalarını yapmak üzere İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Sayın Cemil Tugay'ı kürsüye davet ediyorum.
Sayın Valim, Sayın Ege Ordusu Komutanım, değerli milletvekillerimiz, kentimizin değerli protokolü ve sevgili İzmirliler, değerli yurttaşlarım.
Her kentin özel, güzel ve değerli günleri vardır. Bu günlerin en güzelleri Türkiye Cumhuriyeti'nin tarihine yazılmış özel günlerdir. Hepsi değerli, hepsi önemli, hepsi saygın ve onurludur. Ama bir kent vardır ki tarihe işgaliyle kurtuluş ateşini yakan, kurtuluşu ile yepyeni bir ülkenin ön sözünü yazan kent olarak yazılmıştır. İşte bu ayrıcalık, bu onur, bu gurur yeryüzünde sadece İzmir'e aittir. Ve İzmir onun ve İzmir bu değeri en yüksek düzeyde yaşayanların, yaşatanların, dosta düşmana anımsatanların memleketidir. Kendimizle, şehrimizle, eşsiz ayrıcalığımızla ne kadar övünsek azdır. Biz dokuz Eylül'leri bitmeyen düşmanlık, tükenmeyen kin, boş hamaset ve kof böbürlenme ile anmayız. Biz emperyalizme ve maşalarına unutulmaz bir ders verdikten sonra tüm dünyaya bir daha asla, isterseniz denemesi bedava, çağrısı yapanların çocuklarıyız. Yurtta barış, dünyada barış sözüyle yeryüzünün bir kardeşlik sofrasına dönmesini öngören Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yurttaşlarıyız. Biz önüne serilen düşman bayrağını görünce kaldırın hemen, bir ulusun bayrağı çiğnenemez diyen bir centilmenin bu sözüne ev sahipliği yapmış İzmir'iz. Şimdi bugün dokuz Eylül'ün yüz üçüncü yılını kutladığımız bugün de baş öğretmenimizin sözleriyle yeryüzüne İzmir'den seslenelim. Gelin hep birlikte tekrarlayalım. Özgürlük, bağımsızlık, çağdaşlık, demokrasi, laiklik, adalet, eşitlik, kadına saygı, çocuğa saygı, yaşlıya saygı, doğaya saygı, emeğe saygı. Yaşasın Türkiye Cumhuriyeti. Siz çok yaşayın İzmir'in eşsiz insanları, değerli mücevherleri.
Sayın Valim, değerli hemşerilerim, yirmi dokuz Ekim'de göz bebeğimiz İzmir'in, göz bebeğimiz Türkiye Cumhuriyeti'nin yüz ikinci yılını kutlayacağız. Kutlamak anlamaktan geçer, anlayıp sahiplenmekten başlar. Bu uzun ve asla bitmeyecek yolculuğun yoldaşı olmaktan geçer. İşte bunu içselleştirdiğimiz anda gündelik sorunlar, sıkıntılar yok olur, yerine büyük ve çok değerli sorumluluklar alır. Bizi bu bilinçten, kararlılıktan, duruştan ve çalışmaktan hiç kimse alıkoyamaz. Biz nice olması olur, olmazı olur yapanların çocuklarıyız. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış diyerek ayağa kalkıp toprağını ülkeye dönüştürenlerin mirasçısıyız. Şimdi tam da bu bilinci anımsamanın ve tazelemenin zamanıdır. İşte o zaman dokuz Eylül'ler bize, biz Türkiye Cumhuriyeti'ne ve gelecek güzel günlere daha çok yakışacağız. Bugün çocuklarımız gözlerimize bakıyor. Yarın peki siz ne yaptınız diye mutlaka soracaklar. Bu soruya gönül ferahlığıyla yanıt vereceklerin başında İzmirliler gelecektir. Bundan kimsenin kuşkusu, hesabı, başka bir beklentisi olmasın. Herkes çok iyi bilsin ki İzmir Türkiye Cumhuriyeti'ni var eden ve yaşatan tüm değerlerin kalesidir. Bu gerçek buna inanmayanların kulağına küpe olsun. Çünkü bizler Atatürk'ün mirasçıları ve onun emaneti eden, emaneti olan Zübeyde Hanım'ın emanetçileriyiz. Dünyanın neresinde böylesine değerli bir İzmir, değerli bir şehir var? Diyor ki şair, sen dokuz Eylül dersin iki kelime, ben değişen yazgı anlarım. Özgürlük anlarım, bağımsızlık. Sen İzmir dersin iki hece, ben sevinçten ağlarım. Tarihin başı mı dönmüş şimşek hızı geldiklerinde, şaşırmış mı toprak, ayakları yere değmeyen atlar geçerken, önce deniz mi görmüş kavruk yüzlü neferleri? Bugün dokuz Eylül'ün sırasıdır canlandırmanın hatıraları. Sen dokuz Eylül dersin iki kelime, ben onurlu bir halk anlarım. Rüzgarın çevirdiği sayfa anlarım. Sen İzmir dersin iki hece, ben saygıyla ayağa kalkarım.
Böylesi şiirleri yazdıran İzmir'e, önderimiz, başkomutanımız, başöğretmenimiz, hemşerimiz ve ebedi Cumhurbaşkanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e, bizi bugüne taşıyan atalarımıza ve yaşamın her alanındaki değerlerimize sonsuz saygılarımı ve minnetlerimi sunuyorum. Onur günümüz dokuz Eylül'ü yaratanları sevgiyle, rahmetle, bağlılıkla anıyorum. Biz varsak Türkiye Cumhuriyeti sonsuza dek var olacak. Biz sözümüzden asla geri dönmedik ve dönmeyeceğiz. Bayramımız kutlu olsun. Sayın Valim, değerli İzmirliler, hepinize saygılarımı ve sevgilerimi sunuyorum.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza şükranlarımızı sunuyoruz. Sayın Valim, kıymetli katılımcılarımız, bugün saat on yedide Atlı Süvari Birliklerinin yürüyüşü, saat on sekiz onda Türk Yıldızları gösterisi, saat on sekiz kırk beşte Solo Türk gösterisi ve yirmi on beşte Fener Alayı'yla kutlama programlarımız devam edecektir. Kıymetli Hazirun, şehit polislerimizin cenazeleri Gazi Emir on beş Temmuz Şehitler Camii'nden öğle namazına mütakip kılınacak cenaze namazıyla defnedilecektir. Şehitlerimize bir kezden, bir kez daha Allah'tan rahmet, yüce milletimize ve ailelerine başsağlığı diliyoruz. Atatürk diyor ki, bütün hayatım boyunca pek sevimli geçirdiğim bir gece vardır. Ordumuzun İzmir'e girdiği günün burada geçirdiğim gecesidir. Şüphe yok ki muhtelif bakımlardan çok önemli olan İzmir, aynı zamanda gönül alıcı olan İzmir elbette düşmana bırakılamazdı ve nitekim bırakılmadı. Mustafa Kemal Atatürk. Güzel İzmir'imizi bizlere vatan kılanlara selam olsun. Sayın Valim, programımız sona ermiştir. Arz ederim.